Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından özel videolarla yine sizlerle beraber. İkilinin ikinci sezon çekimlerinin muhteşem görüntülerini de sizler için hazırladım ve sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdilik en özel fotoğraflarını bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.